Azim. Va'fu anna ya Rahim. Va'fu anna ya Kerim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel Alemin, sırf senin ilahi rızanı umarak buraya toplandık. Huzuruna geldik, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Sen Rahimsin, Gafursun, bağışlamayı çok seversin. Biz günahkar, mücrim kullarını rahmet deryasından boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, sana hamd ederiz daima elhamdülillah diye.
Amin.
Sana şükrediyoruz nimetlerin bize ihsandır diye.
Amin.
Bize ancak sen acırsın mümin kullarındır diye. Bizleri şükretmekten ayırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sana iman ettik amentü billah diye. Tasdik ederiz peygamberdir Muhammed Resulullah diye. Bizlere olan lütfuna daima elhamdülillah diye. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, peygamberler hürmetine, evliyalar hürmetine, şühedalar hürmetine, Allah korkusundan göz yaşı akıtan aşıklar hürmetine dualarımızı Kabe-i Muazzama'daki dualarla birlikte kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizler bu yolculuğa çıkıyoruz Allah'ım. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, evlatlarımızı, malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi geride bırakarak, sırf senin ilahi rızanı umarak yolculuğa çıkıyoruz Allah'ım. Yolculuğumuzu kolay eyle ya Rabbi. Yolculuğumuzu hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Huzurla başladığımız yolculuğumuzu huzurla bitirmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bire bin vermiş olduğun Medine-i Münevvere'ye gidiyoruz Allah'ım. Sevgili Peygamberimize gidiyoruz Allah'ım. Onun huzuruna varmayı, Esselamu Aleyke ya Resulallah, Esselamu Aleyke ya Habiballah, Esselamu Aleyke ya Hatemen Nebiyyin. Ey Nebiler Nebisi, aç kollarını, aç kollarını, sar bizi şefkat kanatlarına diyerek sevgili Peygamberimize selam vermeyi, buradan almış olduğumuz selamlarımızı Peygamber Efendimiz'e kavuşturmayı, ulaştırmayı bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, kabrimle minberim arası cennet bahçesidir buyurmuştur sevgili Peygamberimiz. Allah'ım cennet bahçesinde namaz kılabilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi.
on bin tane sahabe-i kiramın yattığı, Peygamber Efendimizin buraya cennetliklerden başkasını Allah nasip etmeyecektir diye duada bulunduğu Baki mezarlığına varıp orada dua etmeyi, on bin tane sahabe-i kirama, Peygamber Efendimizin hanımlarına, Uhud şehitlerine, Hazreti Osman Zinnureyn'e selam verip dualar etmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Uhud'a varmayı, Uhud'da şehitlere selam vermeyi bize nasip eyle Allah'ım. Sevgili Peygamberimiz Uhud bizi sever. Biz de Uhud, Uhud'u severiz. Uhud cennet rükünlerindendir. Kıyamet gününde dirilecek. Onun konuşan dili olacak. Üzerinde ibadet yapanlara dua edecek. Şahitlik edecek buyuruyor. Allah'ım Uhud'a varmayı, orada dualar etmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bir gün Uhud sallanıyordu. Peygamber Efendimiz mübarek ayağını Uhud dağına dayayarak, ey Uhud, sakın ha sallanma. Senin üzerinde Nebi yatıyor. Sakın ha sallanma. Senin üzerinde şehitler yatıyor dedi. Uhud o günden bugüne kadar sallanmadı. Allah'ım Peygamber Efendimizin bu duası yüzü suyu hürmetine şu bizim cennet vatanımızı da sallama. Depremin benzerinden beterinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Medine-i Münevvere'deki görevlerimizi tamamladıktan sonra bembeyaz ihramlarımızı giyerek adeta baharı andıran kelebekler gibi, ebabil kuşları gibi Kabe'ye koşmayı bize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım Kabe gönlünde yapılan bütün duaları geri çevirmem, kabul ederim buyuruyorsun Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kabe'yi gördükten sonra Allah'ım yaptığımız dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi diyerek dua edebilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bembeyaz ihramlarımızla Kabe-i Muazzama'nın etrafında ebabil kuşlar gibi tavaflar yapmayı bize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım Hacer-i Esved'e varmayı, Hacer-i Esved'e Bismillahirrahmanirrahim Ekber diyerek selam vermeyi nasip eyle Allah'ım. Hacer-i Esved ki o kıyamet gününde dirilecek, etrafında tavaf yapanlara şahitlik edecektir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Allah'ım Hacer-i Esved'in kamerasına güzel girebilmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Hacer-i Esved'le Kabe'nin kapısı arası mültezemdir.
yüz yirmi dört bin peygamber buradan cennete uçmuştur. Duaların geri çevrilmediği kabul makamıdır. Mültezemde dua edebilmeyi, gözyaşı dökebilmeyi, Rabbimize yalvarabilmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Altın oğun altına varabilmeyi, hatimde namaz kılabilmeyi nasip eyle Allah'ım. yetmiş tane Peygamber Efendimizin meftun bulunduğu, Hacer annemizle İsmail Aleyhisselam'ın bulunduğu bu makamda dualar edebilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Rukn-i Yamani ki Cebrail Aleyhisselam'ın oradan geçen hacıların, umrecilerin duasına amin, kabul eyle ya Rabbim diye duada bulunduğu yerdir. Allah'ım orada bizlere Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edhilnel cennete me'al ebrar. Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin. Allah'ım, Allah'ım, güzel Allah'ım, bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler nasip eyle. Bizleri cehennemin dehşet verici azabından koru ya Rabbi diye dua edebilmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Safa'ya koşmayı, Safa ile Merve arasında Hacer annemiz koşmuştu. Merve'ye kavuştuğunda sen İsmail'e can suyu zemzemi nasip ettin Allah'ım. Ya Rabbi bizler de Safa ile Merve arasında koşacağız Allah'ım. Merve'ye kavuştuğumuzda Ya Rab sen bizlere bu dünyada bu zemzemi kana kana içirdin. Kıyamet gününde hesabımız göründüğünde, dudaklarımız kuruduğunda, boğazımız kuruduğunda, bir yudum suya muhtaç olduğumuzda Kevser suyunu nasip et diye dua edeceğiz. Allah'ım Kevser suyunu hak ederek oradan gelmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, oradaki görevlerimizi sağlık sıhhat içerisinde yapmayı bize nasip eyle Allah'ım. Şu anda bizleri buraya uğurlamaya gelen, el açıp amin diyen bu kardeşlerimizin ve bizlerin yapmış olduğu dualarımızı evvelen, beşeriyeti zulmetten nura çıkaran, dalaletten hidayete kavuşturan, vahşetten medeniyete ulaştıran, insanlığın önderi, alemlerin rehberi, şefaat minberinin hatibi olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhu tayyibelerine hediye olarak gönderiyoruz haberdarıyla Allah'ım. Sahabe-i kiramın, tabiinin, tabi tabiinin, ulemanın, şühedanın, müçtehit imamlarımızın da ruhlarına dualar gönderiyoruz haberdarıyla Allah'ım. Uzaktan yakından bizleri uğurlamaya gelen bu kardeşlerimizin ve bizlerin de bu dünyadan öbür aleme intikal etmiş bütün ölmüşlerimizin ruhlarına dualar gönderiyoruz haberdarıyla. Kusurlar varsa affeyle Allah'ım. Cennetinle, cemalinle onları ve bizleri müşerref eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, bizler buradan ayrılmadan affedilmedik hiçbir günahımızı bırakma Allah'ım. Setredilmedik hiçbir ayıbımızı bırakma Allah'ım. Giderilmedik hiçbir sıkıntımızı bırakma Allah'ım. Deva bulmayacak hiçbir derdimizi bırakma ya Rabbi. Eda bulmayacak hiçbir borcumuzu bırakma Allah'ım. Şifa bulmayacak hiçbir hastalığımızı bırakma Allah'ım. İyileşmeyecek hiçbir yaramızı bırakma Allah'ım. Allah'ım bizleri hastanelere yatırıp kapılara baktırma. Hiç kimseye bana bir yudum su ver diye yalvarttırma. Emanet olarak vermiş olduğun bu canımızı senin yollarında kullanmayı ve huzuruna mümin ve Müslüman olarak varabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım memleketimizin bulutlarını bekleyen bütün güvenlik güçlerimizi, askerlerimizi, polislerimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Vatanımıza, milletimize sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Yolculuğumuzu hayırlı eyle. Bu kardeşlerinden razı ol. Allah rızası için El Fatiha.